Merhaba arkadaşlar, Yanıt Yayınlardaki T Y T Coğrafya soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bugünkü testimiz baştan sona tekrar. Yine tekrar testlerimiz var buradan hemen. Kaynağımızın iki yüz doksan üçüncü sayfasına gidelim. Oradan devam edeceğiz. Testimize bakalım. Hemen birinci sorumuza baktığımızda bakın burada ünite ile ilgili yine üç tane test tekrar var. Sonra tekrardan yine baştan sona tekrar testleri var. Gerçekten önemli testler bunlar. Bakalım birinci soruya. Birinci soru diyor ki tsunami'nin vurduğu Sendai Ovası'nda tarım alanları ve ormanlar sular altında kalırken temiz su kaynakları kirlendi. Yetkililer ölü sayısının artmasından, e, artmasından endişe ediyor. Yukarıdaki habere konu olan olayın gerçekleştiği doğal sistemler sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Birincisine baktığımızda tsunami'nin vurduğu Sendai Ovası. Bir tsunami var, yani suda bir hareketlilik yaşanmış mı? Evet var. Sonra tarım alanları ve ormanlık alanlar e, su altında kalmış. Bakın tarım alanları karasal alanlardır. Yani özellikle baktığımızda litosferde bir e, yıpranma meydana gelmiş. Daha sonra ise baktığımızda buradaki orman alanları su altında kalmış, temiz su kaynakları kirlendi. Yetkililer ölü sayısının artmasına endişe ediyor. Bir de ölü sayısı varmış, yani canlılar da burada zarar görmüş mü? Bir de canlılar zarar görmüş, yani biyosfer burası. Şurası baktığımızda hidrosferdi. Şu alana baktığımızda litosferdi. Burada da biyosfer var. Sıralamasına baktığımızda atmosfer olmadı. Hidrosfer var mı? Evet vardı. Litosfer var mıydı? Evet o da vardı ve biyosfer vardı. Cevabımız burada var zaten. Şurada litosfer diyor. Hayır olmaz. Biyosfer var mı? Evet, hayır o da biyosfer değil. Hidrosfer var ancak ikincisi biyosfer değil. Cevabımız ne olacak? Bursa olacak. İnsan ve doğa, insan ile doğa sürekli etkileşim halindedir ve bu etkileşim çoğu zaman doğanın aleyhine gerçekleşir. Aşağıdakilerden hangisine etkileşim yönü diğer dördünden farklıdır? Yani diyor ki arkadaş, insanlarla doğa etkileşim halindedir. Çoğu zaman aslında doğa zarar görüyor. Aşağıdakilerden hangisi e, nasıl diyeyim, bunların etkileşim yönü farklıdır? Yani dört tanesi aynı yönde olacak. Bataklıklarının kurutulması bu zararlı bir şeydir. Şöyle diyelim, kötü bir şey diyelim. Kıyılarda yapılaşmanın artması doğaya zarar veriyor, kötü. Taş ocaklarının e, taş ocaklarının işletilmesi yine kötü bir şey. Çıplak arazilerin ağaçlandırması, bakın ağaçlandırma yapmak iyi bir şey. Ve yeraltı sularının aşırı kullanılması yine kötü bir şey. Dört tane aslında doğaya zarar vermiş olduğumuz olay varken bir tane de olumlu olan var. Cevabımız Denizli olacak. İkinci, üçüncü soruya geldiğimizde Bir araç K merkezinden L'ye daha sonra M'ye gitmiştir. Aracın aldığı yol. Harita üzerinde K L arası dört santimetre. Şöyle yapalım bakalım. K'den nereye gitmiş? K'den L'ye, L'den M'ye. K'den L'ye gitmiş, L'den de M'ye gitmiş. K ile M arası, K ile L arası dört santimmiş. Şurası dört santimetreymiş. Harita üzerinde. Sonra baktığımızda L M arası ise on iki santimetre. Şurası da on iki santimetre. Yani harita üzerinde toplam kaç santimetreymiş aslında? on altı santimetreymiş. Tamam. Bu araç yolculukta toplam yüz on iki kilometre yol aldığına göre üzerinde ölçüm yapılan haritanın ölçeği aşağıdakilerden hangisidir? Bakın toplamda kaç kilometre gitmiş? Toplamda on altı santimetre harita üzerinden gözüken ancak yüz on iki kilometre gerçek uzunlukmuş. Formülü şöyleydi. Bir tane formülümüz var zaten. Gerçek uzunluk bölü harita uzunluğu çarpı ölçeğin paydası. Bize hangisini vermişse onun üstünü kapatın ya da onun üstünü, onların üstünü kapatın. Şöyle diyeyim, hangisi isteniyorsa onun üstünü kapatın, diğer ikisini zaten ne yapacağımız ortaya çıkıyor. Bakın gerçek uzunluk var mı? Var. Harita uzunluğu var mı? Var. Ne istiyor bizden? Ölçeğin paydasını istiyor. Bunu silelim. Diğer ikisini ne yapacağız? Bakın birbiriyle böleceğiz. yüz on iki bölü on altı, o da kaç olur? yedi olur. Peki yediyi bulduk. Biz bunu bulduk. Bu kilometreydi. Peki bunu santimetreye çevirmemiz lazım. Santimetreye çevirince ölçeği bulmak için kaç sıfır atıyorduk yanına? bir, iki, üç, dört, beş. Ha, bir bölü yedi yüz binlik bir ölçekmiş. Şıklara baktığımızda iki yüz bin olmaz. dört yüz bin olmaz. yedi yüz bin var mı? Evet, yedi yüz bin burada var. on altı milyon olmaz. otuz iki milyon olmaz. Cevabımız yedi yüz bin Ceyhan. Dördüncü soru. Arkadaşıyla Pamukkale gezisine katılan Meltem, termal sulara girme imkanı bulurken bembeyaz kireç taşlarını ve bunların oluşturduğu basamaklı travertenleri görmüş, tarihi Hierapolis kalıntılarını ve tabiat parklarını gezmiş. Buna göre Meltem'in gezdiği yerlerden hangisinin doğal unsur olduğu söylenemez? Doğal şudur. Doğal zaten insanın eliyle yapılmamış olanlar. Demek ki bizden insanların yaptığı bir şey istiyor. Termal sular fay hatlarına bağlı olarak çıkar. Bunun insanın yaptığı bir şey değil. Kireç taşı, taşları da biz yapmıyoruz. Ya da travertenler, yine biz bunu yapmıyoruz. Hierapolis kalıntıları tarihi kalıntılardır. Bunlar medeniyete aittir. Bunlar yapaydır. Tabiat parkları yine doğal olan bir yer olduğu için insanların yaptığı bir alan değil. Cevabımız ne olacak? Denizli olacak.
Her meridyen yayının tam bir çember haline getiren dünyanın diğer tarafındaki devamı olan meridyen yaylarına antimeridyen deniliyor. Buna göre Türkiye'nin en doğusundan geçen meridyenin antimeridyeni aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye'ye baktığımızda Türkiye yirmi altı doğu ile kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alıyor. Şimdi antimeridyeni bulmak için şunu yapıyoruz. Bizden ise bak kırk beş doğunun antimeridyeni istiyor. Yani kırk beş doğunun antimeridyeni nedir diyor. Buna bakacağız. Bakacak olursak size verilen şu rakamı yüz seksene tamamlamanız gerekiyor. yüz seksene tamamlamak için kaç gerekiyor bize? yüz seksen, yüz kırk beşe kaç eklememiz gerekiyor? yüz otuz beş. yüz otuz beş. kırk beş kaç, kaç yapar? yüz seksen. He, bir de yanına doğu yazmış ya, antimeridyen onun zıttıdır. Burada doğu varsa batı yapıyorsunuz diyoruz. Bakın yüz otuz beş doğu onun antimeridyenidir. Şıklarda var mı? Şıklarda var. yüz otuz beş şey batı onun antimeridyeniymiş. Yani on doğunun antimeridiyeni istemiş olsaydı ne yapacaktık? Bunu şu rakamı yüz seksene tamamla. Kaç? yüz yetmiş. yüz yetmişi yazacaktık. Doğu dediğine göre ne yapacaktık? Zıttını koyacaktık. Batı diyecektik. yüz on doğunun antimeridyeni yüz yetmiş batıdır diyecektir. Şu soruda da beşinci soruda cevabımız Denizli. Aşağıdakilerden hangisi meridyenlerin özelliklerinden biri değildir diyor. Bakın meridyenlerin özelliklerine baktığımızda şöyle çizecek olursak. Meridyenler kuzey-güney yönünde uzanırlar ve hepsinin uzunlukları aynıdır, değişmez. Bunların tamamı kutuplarda birleşirler. Aralarında dört dakikalık zaman farkı var ve sadece araları sadece ekvator üzerinde yüz on bir kilometredir. yüz seksen burada, doğuda, yüz seksen batıda. Toplamda üç yüz altmış tane meridyenimiz var ve meridyenler de birer aralık dereceyle birer derece aralıkla çizilmişler. Birer derece. Ne dedik? üç yüz altmış tane. Bir derece. dört dakika ara, mesela zaman farkı var aralarında. Sadece ekvator üzerinde araları yüz on bir kilometredir. Kuzey güney yönünde uzanırlar. Her meridyenin bir anti meridyeni var ve aynı meridyen üzerinde olan şu X, şu da Y olsun. İkisinin saatleri aynı. İkisinin öğle vakitleri aynı. İkisinde güneşin en dik geldiği anlar aynı. İkisinde gölgenin en kısa olduğu anlar aynı olacak. Şimdi bakalım sorumuza. Kuzey güney yönünde uzanırlar, doğru mudur? Bakın kuzey güney yönünde. Evet. Sayıları yüz seksen tane mi? Hayır. Kaç taneydi? üç yüz altmış taneydi. Bu kalsın. Aralarındaki uzaklık sadece ekvatorda yüz on bir kilometre miydi? Evet. Ardışık iki meridyen arası kutuplara doğru gittikçe azalır mı? Bakın araları kutba doğru gittikçe ne oluyor? Daralıyor. Doğru. Kutup noktalarına birleşiyorlar mı? Evet, hepsi, hepsi kutup noktasına birleşiyor. Cevap Bursa olacak.
Türkiye'nin harita, e, haritaları aşağıdaki ölçeklerden hangisiyle çizildiğinde düzlem üzerinde daha fazla yer kaplar? İlk önce ölçeği bulmamız gerekiyor. Bakın şöyle düşünelim bakalım. Sadece şunu yapıyorsunuz. Bakın çentikler arası kaç kilometreymiş? Kaç santimetreymiş? bir. Burası birmiş, şurası da birmiş, şurası bir, şurası bir, şurası bir diye düşünün. Bakın burada şöyle yapalım. Ya sağla solu toplayacaksınız. Yani şurayla şunu toplayacaksınız. Kaç oldu ikisini topladığımızda? beş. Bu çizgiyi bölü çizgisi olarak görün. Koyduk altına. Sonra alttaki rakamları toplayın. bir buradaysa iki, üç, dört, beş olur değil mi? He, beş bölü beş bir yaptı. Sonra bunu ölçeğe çevirmek için yanına kaç sıfır atardık? beş. bir, iki, üç, dört, beş diyoruz. Ya da ikinci yolu şudur. Zaten bir çentik arasını biliyorsanız şunu yapın. bir bölü bir, bir. iki bölü bir, iki. üç bölü bir, üç. Çünkü çentikler arası bir demiş. beş bölü bir, beş. otuz bölü bir, otuz. Eğer şurası iki olsaydı bu otuzu ikiye bölecektik. beşi ikiye bölecektik. bir dediği için bire böldük. Şimdi bakın ben birin yanına beş tane sıfır atsam bu yüz bin olur. Buranın yanına beş sıfır atsam iki yüz bin. Buranın yanına atsam üç yüz bin. Buraya atsam beş yüz bin. Buraya atsam üç milyon olacak. En çok rakamı büyük olan. Şimdi siz burada diyelim ki Türkiye'yi yüz bin kere küçültürseniz birincisinde şu kadar oldu diyelim. İkincisinde iki yüz bin kere küçülteceğiniz için şu kadar oldu. Üçüncüsünde üç yüz bin kere küçülteceğiniz için şu kadar diyelim. Sonra beş yüz bin kere küçültünce şu kadar olacaksa üç milyon kere küçülteceksen şu kadar olacaktır diyelim mesela. He, bakın en çok şu anda düzlem üzerinde, kağıt üzerinde en çok büyük kalan hangisi? Rakamı en küçük olan en büyük şekilde kalıyor. Cevabımız Adana. Yukarıdaki haritada gösterilen K, L, M noktalarının aşağıdaki özelliklerden hangisi aynıdır diyor. Şimdi şunlara baktığımızda bakın. K, L, M, N hepsi de kırk kuzey paralelinin üstündeler. Saat dilimleri aynı değil. Saat dilimleri aynı olması için aynı boylam üzerinde olmaları gerekir. Olmaz. İklim özellikleri olamaz ki iklimi etkileyen farklı faktörler var. Bu deniz kenarında, bu karanın ortasında, bu yine okyanus ortasında olmaz. Güneşin doğuş ve batış saatleri. Güneşin doğuş ve batış saatleri baktığımızda bakın burada sabah olurken burada hala daha akşam olmaya e, akşam oluyor şu anda. Olmaz. Başlangıç boy, e, boylamına uzaklıkları. Başlangıç boylamı şuradan geçiyor. İngiltere'nin gözlemevinde Greenwich'ten geçiyor, şuradan geçiyor. Şurası. Bunların başlangıç boylamına uzaklıkları aynı mı? Kesinlikle aynı değil yine. Cisimlerin öğle vakti gölge yönü. Bakın şurada dönence geçsin. Şu alandan yirmi üç yirmi yedi. Şuradan da yirmi üç yirmi yedi geçsin şuradan.
Güneş hiçbir zaman bu dönenceleri geçmediği için hep dönencelerin üstünde ya da orada olduğu için kuzeyde olanların, şu çizginin kuzeyinde olanların tamamının yıl boyunca gölgesi kuzeye, şu çizginin güneyinde olan yerlerde ise gölge yıl boyunca güneye düşer. Hiçbir zaman değişmez. O zaman bakın bu üçü de aynı çizgi üzerinde ve kuzeyde olduklarına gölgesi yıl boyunca kuzeyi gösterir. Doğru cevap Edirne. Aşağıdaki tabloda beş bölgenin en yüksek ve en e, alçak yerinin yükseltisi verilmiştir. Bu bölgelerden hangisinin renklendirme yöntemiyle çizilmiş fiziki haritasında daha az renk kullanılır? Daha az renk kullanılabilmesi için çok renk kullanırsa, bakın kaba olarak söyleyecek olursak sıfır ile beş yüz metre arası, beş yüz metre arasına baktığımızda yeşil renk kullanılır. beş yüz ile bin arasına baktığımızda sarı renk kullanılır. bin ile bin beş yüz arasına baktığımızda turuncu. Ondan sonra bin beş yüzden başlayıp ta dört bin iki yüzlere kadar bazı kaynaklar farklı söyler. Kahverengi, üstüne hangi renk var? Beyaz var. Yükselti arttıkça, yükselti farkı arttıkça renk tonları değişecektir. O zaman diyelim ki bir yer eğer sadece yükseltisi sıfır ile beş yüz metre arasında olsa hangi renk kullanacak? Sadece yeşil kullanacak. Yükseltinin az olduğu bir yer olması. Bakın en alçak yer yüz seksen, en yüksek yer dört yüz. İkisi de beş yüzün altında kaldığına göre ne kullanılacak? İkisinde de sadece yeşil, burada yeşil kullanılabilir. Ama sekiz yüz elliden başlamış üç bin altı yüze kadar gitmiş. Bakın kahverengine kadar gitmiş mi? Evet, kullanılır. bin iki yüz elli burada fark daha yüksek yer. Buradan baktığımızda bakın şıklara baktığımızda yükseltinin en az olduğu yer neresi? En az olduğu yer burası olduğu için en az rengin kullanılacağı yer de burası. Cevabımız Adana. Topografya, yani aslında ne diyor? Topografya haritası bizim e, yükseltiyi gösteren izohips haritası var ya. İzohips diyelim özellikle yer şeklini gösteren haritalardır. Haritalardan yararlanılarak aşağıdakilerden hangisi tespit edilemez? Akarsuyun akış yönü, izohipslerde akarsuyun akış yönü var. Kuzeye mi, güneye mi, güneyden kuzeye mi bulabilirsiniz. Dağların uzanışı çıkar, ortaya çıkartabilirsiniz. Ormanların yoğunluğu, bakın buralarda izohips haritalarında kesinlikle ormanlık alanlar yok. Bazı arkadaşlar şunu yapabiliyor. İzohipsler renklendirme yöntemiyle gösterilince yeşil olan, hani az önce yükseltiyi gösterdik ya, sıfır ile beş yüz arasını yeş-, yeşil tonu görünce orman diye hemen sarılabiliyor. Orası ormanı değil, yükseltinin az olduğu yeri gösterir. İzohipsler yükseltiyi gösterir. Ormanlık alan yoktur burada. Göllerin yüz ölçümünü bulabilirsiniz. Eğimin fazla olduğu yerleri bulabilirsiniz. Ancak bitki örtüsü hakkında bir şey, e, elde edemezsiniz. Cevap Ceyhan.
Yukarıda enlem ve boylam dereceleri verilen X yöresinin küre üzerindeki numaralanmış yerlerden hangisi yer alır? Hemen bakalım. Çiz, alalım kalemimizi. Kendimiz bir çizelim. Bakın şuraya baktığımızda bir dünyayı şöyle bir çizdik. Tamam. Şöyle çizelim. Burası ekvator. Burası başlangıç meridyeni. Bir yerimiz neredeymiş? Bakın yirmi dokuz yirmi beş, yirmi dokuz elli. Bak yukarıya doğru rakam artmış. Demek ki eğer yukarıya doğru rakam artıyorsa kuzeydedir. Çünkü bakın bir, iki, üç şeklinde gider. Ta doksana kadar gelir mi? Evet. Burada da bir, iki, üç şeklinde güneye doğru doksana kadar gelir mi? Evet. Kuzeye doğru büyüyorsa, yukarıya doğru büyüyorsa kuzeyde, aşağıya doğru büyüseydi güneyde olacaktı. Kuzey yarımkürede kafama göre bir şey çizdim. Dedim ki yirmi dokuz burası olsun. yirmi dokuz ellide şuradan kafama göre çizdim mesela. Şöyle çizdim. Sonra neredeymiş? Bakın doğudan batıda mı? otuz dokuz elli, otuz dokuz yirmi beş. Bak otuz dokuz yirmi beşten otuz dokuz elli buraya doğru büyümüş. Rakamın sıfırın bu tarafına doğru büyüyorsa o zaman batıdır. Bu tarafa doğru rakam büyüyorsa doğudur. Bakın bu tarafa doğru büyüdüğü için batıdır. otuz dokuz diyelim. Kaç? Ve otuz dokuz elli. Şöyle çizelim. Nerede kaldı? Bakın şu alanda kaldı. Ha, bizden istenen yer ekvatorun neresinde? Üstünde. Peki çizginin neresinde kaldı? Şu tarafında bakın. Cevabımız neymiş? Adana'ymış. Sevgili arkadaşlar, testimizin sonuna geldik. Bundan sonraki yine baştan sona ikinci testimizle devam edeceğiz. Bu karma testler tekrar etmek için gerçekten çok iyi olur. Ee, e, iyi oluyor. Takip etmenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.